Polise gelen ihbar il il gezen dolandırıcıların ellerindeki sahte altınları kuyumculara satmaya çalıştıkları yönündeydi. Özellikle gram görünümündeki sahte altınları satan zanlılar güvenlik kamerasına yansımıştı. Eşkal bilgilerinden yola çıkan polis, abi, kardeş ve annelerinden oluşan üç zanlıyı Iğdır'dan Kars'a giderken yakaladı. Araçlarından doksan beş gram sahte altınla üç yüz on bin lira nakit para çıktı.
İl il gezdiler, girdikleri kuyumculara sahte altın satarak dolandırdılar. Iğdırlı kuyumculara dadanıp Kars'a doğru yola çıktıkları anda yakayı ele verdiler. Iğdır Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri kuyumculara sahte altın satan çeteye yönelik ihbar alınca harekete geçti.
Şahısın biri Iğdır'da birkaç kuyumcuya özellikle e, gram altın satışı yapmış ve bu da sahte olduğu e, anlaşıldı. E, ve biz de e, hızlı bir şekilde emniyet güçlerine e, bilgi verdik.
Şüphelileri yakalamak için çalışma başlatan ekipler kuyumculardaki güvenlik kameralarını dikkatle inceledi. Sahte altın şüphelileri üç kişiydi. Abi kardeş ve anneden oluşan çetenin Iğdır'daki üç kuyumcuya toplam on beş gram altın sattığı ortaya çıktı. Ancak şüphelilerin sadece Iğdır'da değil çevre illerde de kuyumculara dadandığı ortaya çıktı. Sahte altınları verip karşılığında nakit para aldılar. Şüphelilerin yakalanması için Iğdır ve Kars polisi ortak hareket etti. Kısa sürede yakalanan şüphelilerin aracında yapılan aramada doksan beş gram sahte altın ve üç yüz on bin lira nakit para bulundu.
Çok büyük bir titizlikle çalıştılar. Şahsın kısa bir sürede yakalanmasına yardımcı oldular. Bunun için buradan tekrar teşekkür ederim.
Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler sahtecilik suçundan adliyeye sevk edildi.